Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün biraz e, geç kaldım. Şöyle geç de olsa bir video yükleyeceğim arkadaşlar. Kısa ve şöyle elimdeki kalanları göstermek için e, hiç, hiç yoktan iyidir diyerek bir video yükleyeceğim. Şöyle arkadaşlar, şu e, begonyanın güzelliğini göstermek istedim size. Çok ama çok güzel bir tür gerçekten. Şöyle bugün bizim burada hava bayağı bir yağmurlu. Şöyle e, bulutlara bakın arkadaşlar. Bayağı yollarda toprak var gördüğünüz gibi. Bayağı bir yukarıdan sel geldi. Şöyle arkadaşlar, bugün e, sizlere şöyle bir set hazırladım. Şöyle bir tane begonya, e, son bir adet kalan kızılay, şöyle bir tane menekşe, şöyle e, çiçek rengini bilmiyorum ama Picasso yapraklı bunların hepsi. Bu güzel bir tür. E, çiçeğine bakmıştım aslında ama şimdi hangi renk açtığını e, çok aklımda tutamadığım için e, isterseniz bakabiliriz ne renk açtığına. Şöyle bir tane de episki arkadaşlar. E, size bedavadan birazcık pahalı bir kampanya yaptım. Bu pembe çiçek açan bir episkiya. E, şöyle e, dört tane bitki e, sadece beş yüz lira. Zaten bunların tek tek e, sattığım fiyatlarını biliyorsunuz. Bu şekilde bir e, set hazırladım. E, set e, setleri seviyorsunuz. E, set hazırla Zeynep Hanım diyorsunuz. Bugün size aklıma böyle bir şey geldi. Böyle bir güzellik hazırladım. İkinci setim ise şöyle millilerden oluşan bir set. E, bu özel tür sarı açan, e, bunun çiçeğini daha önce hepimiz gördük. Ben de açtı biliyorum. Büyük çiçekli sarı, e, hafif böyle üzerlerinde pembe e, noktaları olan pembe çilleri. Çok yoğun bir çil değil ama e, hafif bir e, pembe çili var. Şöyle arkadaşlar, e, yani normal şartlarda gerçekten e, çok pahalı bir tür. Şöyle boyutunu, güzelliğini, dallarını hepiniz göreceksiniz. Şöyle birinci e, setin içindeki birinci çiçeğimiz sarı. Şöyle ikinci çiçeğimiz arkadaşlar bir yerli tür. Şöyle kocaman e, dallı budaklı, şöyle görün iyice, yakınlaştırayım, uzaklaştırayım. Yani küçük bir e, dal değil. Şöyle biliyorsunuz sadece bir iki dalı yüz liradan verilen bir tür.
Şöyle bir tane de bayağı güzel bir anaç. Bakın arkadaşlar, küçük değil, kocaman. Onlar artık çiçek açacaklar. Ee, yağlı kırmızı değil. Şöyle yağlı kırmızı değil arkadaşlar bu. Yine kırmızı açan bir tür. Şöyle kocaman güzel de bir anaç. Ee, diğeri de bu setimizin içindeki. Bir tane de arkadaşlar kırçıllı kırmızı. Şöyle. Yine bu da e, yan dallar vermiş güzel bir tür arkadaşlar. Şöyle e, dört tane milli arkadaşlar bin lira. Şöyle şu özel tür gerçekten e, abartısız e, çok pahalı bir tür. Yine de setin içine koymak istedim. Çünkü benim en son aldığım e, partide e, size de daha önce bahsetmiştim. İçinde sarı olabileceğini düşündüğüm türler var. E, kendim onlardan ayırdım ve bunu tekrar satışa koydum. Çünkü bunun çiçek rengini biliyorum, eminim. E, size çiçek rengi belli olmayan bir türü e, yollamak istemediğim için emin olduğum bir türü setin içine koydum. E, beyaz çiçekli yerli bu kırmızı arkadaşlar. Sadece kırmızı, yani kırçıllı falan değil. Şöyle bir tane kırçıllı kırmızı. E, dört tane arkadaşlar. Bir tane de sürpriz hediye biliyorsunuz. Bir çelik olur, dal olur, herhangi bir e, küçük fide olur. Onu ben e, kargoyu paketlerken e, ekliyorum. E, elimden geldiğince hediyesiz e, paket göndermemeye çalışıyorum. Bunu artık hepiniz biliyorsunuz. İçinde bir tane sürpriz hediye. E, dört tane milli, üç tanesi özel tür arkadaşlar. Bir tanesi yerli. E, dörtlü set bin lira. Şu arkadaki dörtlü set de arkadaşlar beş yüz lira. Yani şu bedavadan azıcık pahalı diyelim. Çünkü bunu gerçekten e, biliyorsunuz fiyatlarını e, tekerli tekerli hesap ettiğimizde zaten altı yüz yedi yüzü çoktan geçmiş oluyor. Şöyle ben bu dörtlüye e, beş yüz diyorum. Buradaki üç tane özel tür, bir tane şurada, bir tanesi burada. Şöyle e, tekrar göstereyim. Şöyle e, boyut olarak gerçekten şunlar anaç. Hepsi de anaç. Sadece bu bir tık e, diğerlerinden küçük. E, normalde biliyorsunuz fiyat olarak tabii çok da uygun değil. Sete ekledim ama e, set yapmamı istediğiniz için sizi kırmak istemedim. İki tane hazırladım. E, Milli'den de iki set var arkadaşlar. Bu birinci set. E, milli birinci set diyelim. Yani almak istediğiniz zaman birinci seti aldım e, dediğinizde ben e, size onu eklerim. Şurada da zaten begonya, Kızılay, Menekşe ve Episkia'dan oluşan bir set beş yüz lira. E, bu şekilde bunu e, birinci ya da ikinci demenize gerek yok. Sadece bir set var. Çünkü Kızılay'dan sadece bir tane kaldı. E, yani bayağı bir almıştım. Sağ olsun arkadaşlar. E, bayağı bir alındı, satıldı. E, şöyle E, setimiz bu. Bir sizlere arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Benim daha önceki videolarda biliyorsunuz e, sarı e, yoncam vardı. Sarı yoncanın şöyle e, rizomlarını almıştım. Onlar da artık patlamışlar. Şöyle e, bunlardan da yani elimde bol miktarda var. Ben biraz diktim. Bunlar da satışta. Şöyle netleyemedim. Artık bunlar patlamışlar. E, bir de size başka bir şey daha göstereceğim. Şöyle e, benim iki üç senelik arkadaşlar dua çiçeğim vardı. Şöyle ben e, kökündeki e, yumrular, acaba havadan mı netleştiremiyorum bilemedim. E, şöyle dibinde e, yumrular vardı. Şunları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu iki üç senelik bir yumru. Şöyle şuradan şöyle arkadaşlar net çıkmıyor. Acaba havadan mı kaynaklı, flash'tan mı kaynaklı bilemedim. E, yumruları tekrar e, patladı. Yani şurada dua çiçeğinin e, öldü diye atmayın gerçekten. Ben bunu görünce şok geçirdim. Ben bunu aslında atmıştım böylesine. Kutu yıllardır böyle duruyor. Hatta şu filizleri koymak için sarı yoncanın e, filizlenen yumrularını, rizomlarını koymak için açtığımda e, dikkatimi çekti. Bunlar da artık patlamış. Şöyle yaprak bile çıkartıyorlar. Telefonum nedense netlemedi arkadaşlar bugün. Flash'tan kaynaklı sanırım. Yani yakını göstermiyor, uzağı bayağı da güzel gösteriyor. Şöyle arkadaşlar. Ee, diğer bir setimiz de şöyle. Ee, yine beyaz bir milli. Bu da yine dolu dolu. Şöyle bakın arkadaşlar. Millinin ikinci seti bu. Şöyle başlayalım. Bir tanesi e, yine yerli beyaz. İkinci arkadaşlar e, şöyle bunun ismine bakıyorum. Kırmızı. Şöyle yapraklarını arkadaşlar e, gerçekten özel türlerde zaten ben buradayım diyor. Şurada yine bir tane kırçıllı kırmızı, yani e, hemen hemen setlerdeki türler aynı e, olsun diye dikkat ettim ama bu e, kırçıllı kırmızı değilmiş. Diğer e, mika kırmızı dediğim bir tür. E, kırmızı ortasındaki e, böyle sarı sarı <coughs> noktaları var. <coughs> Pardon. Bu da arkadaşlar yine özel türlerden. E, benim sarı yeşil dediğim, şöyle koyacak yer arıyorum.
Sarı yeşil dediğim e, yine çok güzel bir tür. Sarı kenarlarında e, yeşil detayları var. Bu da yine şöyle bir anaç. Bu şekilde arkadaşlar böyle bir set yine bin lira. Bu ikinci set arkadaşlar. Milli'de ikinci set demeniz yeterli. Sadece iki tane set hazırlayabildim. Ee, gerçekten şu türler e, çok böyle anaç boyutundalar artık. Boy olarak bayağı iyiler. Şu da zaten biliyorsunuz özel tür. Sadece bir tane e, yerli beyaz var. Beyaz, kırmızı, etli kırmızı ve sarı. Yani <coughs> ikisinin içinde de sarı ve beyaz olmasına dikkat ettim özellikle. Diğerleri de kırmızı. Şöyle arkadaşlar bunları yine göstereyim. Şöyle renkleri artık e, kızardı. Şöyle şunun rengi bayağı yeşildi, artık e, pembeleşmiş. Bu şekilde istediğiniz tür olursa arkadaşlar e, çok fazla değil zaten. E, içinden size gönderirim. Şöyle arkadaşlar <coughs> çok fazla bir yağmur yağıyor. Yani şunu çektirmem çok güzel oldu. Tabii alttan e, yağmur suyu geçiyor. Buna da bir çözüm bulacağız inşallah. Ama hiç soğuk geçmiyor. Tabii e, çok soğuklarda, kışın aşırı derecede soğuk olduğunda ister istemez e, etkilenecektir. E, şöyle arkadaşlar balkondan da yine millilerden gidenler oldu. Çok şükür çok bir şey kalmadı. Şu raflardan birkaç tane aldık. Tabii şurada yerde olanlar var. Hemen onları e, onların yerine koyacağım. Dolsun. Oradan bir tane aldım şuradan. Böyle arkadaşlar e, dediğim gibi bugün hava kötü ama yine de bir çekim yapmak istedim. Çekimsiz kalmasın. Şöyle bu da e, altın taç Taylandlılardan böyle dikilmiş, köklenmiş durumda. Şu neydi? Bu da sarı arkadaşlar. Burada da bir tane altın çan var. Şöyle bunlar yeni yeni yapraklar çıkartıyorlar. Ee, şu an satışa koymadım ama ben almak istiyorum diyen arkadaşlara da gönderimini yapabilirim. Şöyle burada arkadaşlar şurada rafta kendime diye ayırdığım karton pembe ve bir tane böyle çok güzel bir tür vardı. Bir arkadaş istedi, onu kıramadım, ona gönderdim. Ee, yine ben gittiğim zaman kendime inşallah e, güzellerinden bulurum. İstediğiniz türler olursa dediğim gibi e, yine e, kargolarınızı ekleriz.
Ee, şöyle arkadaşlar, bunlar yine Taylandlı ve e, özel türlerden. Buradan açanlardan ilerleyen zamanlarda e, ikişerli olanlar, yani kendi anaçlarım, kendime diye ayırdığım anaçlardan da yine e, satışa ekleyeceğim. Şöyle fuşyalar var arkadaşlar. Fuşya biliyorsunuz. E, geçen partide getirdiğim fuşyadan ya bugün bir tanesini gönderdim. E, isteyen olursa yine gönderimini yaparım. Şöyle arkadaşlar, pembe yeşil. E, bunlar da arkadaşlar yine şöyle boyutlarına bakın. Bu da yine satışta arkadaşlar. Şöyle kocaman. Bunun çiçeği arkadaşlar bildiğiniz pembe yeşildi. Bu sanırım üzerinde kalınca o şekilde e, yeşile dönmüş. Burada yine bir tane de e, kırmızı var. Bu da daha farklı bir kırmızıydı. Şöyle bu da yine kocaman anaç bir tür. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi çok güzel. Şöyle e, arkadaşım bir yorum yazmış. İşte sararan <laughs> yaprak, yaprakları koparın diye. E, koparıyorum arkadaşlar. Ama şöyle mesela bu kendi kendine düştüğü zaman koparıyorum. E, hafif böyle e, sararmış ama hala sağlam olan yapraklar var. Mesela bu sararmış artık ama şöyle çektiğimde e, gelmiyorsa ben bunu zorlamıyorum. Çünkü zorladığımda orada bir yara açılacak. E, o da çiçeğe zarar verecek. Yani iyice e, sararsın, düşme derecesine gelsin. Öyle o şekilde e, kopartıyorum. Zaten birçoğu da şöyle bakın arkadaşlar kendiliğinden düşüyor. Yani strese girmeyelim. E, yaprakları e, sarardıkça e, kopmaya yakın şöyle temizleyelim ama illa da sarardı diye çekip e, çıkartmaya çalışmayalım. Onlar zaten dökülecekler. Şöyle ben bunları sonra buradan alırım. Dökülmeyenleri zorlamayın arkadaşlar. İlla da çekip çıkartmayın. Döküldükçe temizleyelim. Çünkü burada e, siz yara açtığınızda, diyelim ki buradan çekiştirdiniz, yara açtınız. Buradan e, ister istemez e, zedelenme olduğu için e, çiçek e, yıpranacak veya oradan çürümeye başlayabilir. Şöyle döküldükçe topluyoruz. Şimdi buraya, buraya üç tane çiçek eklemem lazım hemen. Evet arkadaşlar, şöyle gök gürültüsünü duyuyorsunuz. Hava bayağı bir e, kötü. Rabbim rahmetini esirgemesin, güzel yağmurlar yağdırsın. Çünkü gerçekten kuraklık var. E, yağmazsa işimiz kötü. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol çiçekli günleriniz olsun.